Oylumcuğum acıktın mı hayatım? Şimdi hastane yemeği de pek iyi olmayabilir. Canının çektiği bir şey varsa dışarıdan alayım ben sana.
Yok yok Nazoş, teşekkür ederim. Canım bir şey istemiyorum. Çok sıkıldım. Ya oturmaktan zaten çok sıkıldım. Bir şey de istemiyorum, sağ ol.
Ee, yatacaksın kusura bakma. Katlanacaksın iyileşmek için. Ah canım hoş geldin. Hoş bulduk. Hmm, bir şey olmuş. Bir şey olmuş, ne oldu?
Anne?
Ya taksi şoförü o kadar hızlı geldi ki midem bulandı.
Ay.
Oylum istediğin dergiyi bulamadım. Kalmamış ondan.
Tamam, tamam, tamam. Hiç önemli değil. Çok teşekkür ederim. Telefondan okurum Tolga, sağ ol.
Nasılsın anneciğim?
İyiyim. İyiyim anneciğim.
Ellerine bakayım.
İyi.
Aa, iyi iyi. İyi.
Çok şükür.
Uyandırdım seni.
Gitme. Benim için anneme yine yalan söyledin.
Söyledim.
Ama sen yalan söylemezsin.
Senin için söylerim. Senin için her şeyi yaparım ben.